Herkese merhaba sevgili dostlar. Bu videomda sizlerle beraber Xiaomi cihazınıza nasıl root atılır bundan hızlı bir şekilde bahsedeceğim. İlk olarak sevgili dostlar şundan bahsedeceğim. Telefonunuz eğer Snapdragon işlemcili değilse, yani genelde MediaTek işlemcili ise bu root atma sizin için sıkıntılı olabilir. Yani mesela Redmi Note sekiz Pro gibi işte cihazlara sıkıntı yaratabiliyor bu root arkadaşlar. Ona göre yani önceden dinleyin, ondan sonra deneyin, haberiniz olsun. Sıkıntı yaratabilir de yaratmayabilir de ama genelde sıkıntı yarattığında söyleyeyim. Bunu yaptıktan sonra sevgili dostlar telefonumuza tabii ki de öncesinde bootloader kilidinin açık olup T W R P menüsünün yüklü olması lazım. T W R P menüsü yüklüyse zaten bootloader kilidiniz açık demektir. T W R P menünüz nasıl yüklü olur? Buna da açıklamalar kısmında bahsettim. Bootloader kilidi açma ve T W R P menüsü nasıl yüklenir? Bundan bahsettim. Tüm bunlara sahip olduktan sonra telefonumuzda sevgili dostlar e, Magisk, yani altta verdiğim dosyayı atmış olmanız lazım. Bu dosyayı da genelde grubumda en güncel versiyonunu bulabiliyorsunuz komut yazarak. Sevgili dostlar, altta verdiğim dosyayı indiriyorsunuz, telefonunuza atıyorsunuz herhangi bir yeriniz, istediğiniz yere. Ondan sonra yapmanız gereken tek şey install'a gelip altta verdiğim dosyayı seçiyorsunuz ve kaydırıyorsunuz. Ve bu işlemler bitene kadar bekliyorsunuz. Şöyle bakıyoruz ve bakalım. Bitti. Evet. İşlem bittikten sonra tek yapmanız gereken reboot system deyip telefonunuzu yeniden başlatmak. Telefonunuzu yeniden başladıktan sonra telefonunuz rootlu bir şekilde açılacaktır. Yani işlemler aslında çok basit. Öncesinde sadece telefonumuzun T W R P'ye sahip olması lazım. T W R P olduktan sonra telefonunuza isterseniz ROM atın, isterseniz root atın, istediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz. O yüzden T W R P bir cihazın bence vazgeçilmezi gibi bir şey. Şöyle açılsın hatta. Eğer cihazımız açıldıktan sonra Magisk uygulamasına ihtiyacımız varsa Magisk'i genelde A P K dosyasını altta verdim. Oradan yükleyebilirsiniz ama gördüğünüz üzere benim cihazıma Magisk sonradan da olsa gördüğünüz üzere geldi. Burada OK'a basıyorsunuz. Şöyle ha, internet bağlantısı falan diyor. Neyse, Magisk'i arkadaşlar istediğiniz gibi alttan A P K olarak vesaire kurabilirsiniz. Ben bu cihazda şimdi kurul, kurulum yapmadım. O yüzden tekrar tekrar videoyu uzatmıyorum. Yani root'un kısacası konusu böyle. Ee, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.